Merhabalar, bugün Medya TV ailesi olarak emeklilerin 7500 TL maaşla alakalı yakındıkları dertlerden ve yaşadıkları sıkıntılardan söz edecekler. Onların basın açıklamasına geldik Medya TV ailesi olarak. Gelin bakalım emeklilerin dertleri nelermiş, hep beraber dinleyelim.
Yoksul kesimini oluşturan biz emekliler zor günler geçiriyoruz. Küresel kapitalizmin bir sonucu olarak uygulanan yanlış politikalarla emekçiler ve biz emekliler hızla yoksullaştırılıyoruz. Bir de Recep Bey var, bir arkadaşımız var. Platform oluşturduk baştan. Balıkesir ve İlçeleri Emekliler Platformu adında BİEP kısaltılmış. Kurucusu Recep Şükrü Bey arkadaşımız. Onun çabalarıyla başladık. Sonra derneğe dönüştük. Bu uzun süren bir yıldan beri aşağı yukarı 1000'in üzerinde şu anda kayıtlı üyemiz var. Şükrü Recep.
Adım Şükrü Recep Kurtuluş. Sosyal medyada başladık. Arkadaşlar üyelere güvenerek sendika diyorum, dernek işine girdik. Şu anda iyi gidiyoruz. Daha bir geçmişimiz 20 günlük bir geçmişimiz var. Mazimiz yok fazla. İnşallah daha iyi olacak yani.
Tamam, ben şunu merak ediyorum. Derneğinizin amacı ne? Yani siz şu an neyin sesini duyurmaya çalışıyorsunuz? Emekli maaşı
Derneğin amacı tek
Yetmiyor tabii. Siz yeter mi siz ya 7500 lira?
cümleyle söylemek istersek emeklinin sesini duyurmak.
Senin maaşın ne kadar?
Emeklinin sesini duyurmak. Bugün ben bir öğretmen emeklisi olarak aldığım emekli maaşı asgari ücretin altında kaldı. 3 yıl önce asgari ücretin iki misli katıyla, iki katıyla maaş alıyordum. Ama bugün çok zor durumda. 7500 lira emekli maaşıyla geçinebilir mi insanlar, soruyorum size. Onun takdirini halkımıza bırakıyoruz.
Ve şunu merak ediyorum. Şu anda sizler kirada mı oturuyorsunuz yoksa eviniz kendinize mi ait?
Ya benim kendime ait ama ben ev alalı nereden baksam belki 20 sene oldu yani. Ben çalışırken aldım evimi. Yani şu anda olsam mümkün değil.
Evet. Benim de aynı şekilde çok evvelden, 35 sene evvel aldım.
Peki bugün kirada yaşıyor olsaydınız zorlanır mıydınız?
Mümkün değil geçinmek ya.
Ya 7500, ben 8040 lira maaş alıyorum.
Kiraya yetmezdi maaşımız.
Bak ben 8040 lira maaş alıyorum. Şu anda bizim oturduğumuz bir apartmanda daireler 15 bin lira. Yani iki katı. Mümkün değil yani. Bizim oturabileceğimiz herhalde bilmiyorum bir bodrum katı Gümüşçeşme'de falan ancak ya Sütlüce'de falan olabilir. Yani o da bir bodrum katı falan olabilir. Başka türlü olması mümkün değil. Yani yaşamanın imkanı ve ihtimalimiz yok yani bu şartlarda bu parayla bizim yaşayabilmemizin imkanı yok.
Peki emekli haricinde bir şey daha sormak istiyorum size, emeklilik haricinde. Bugün asgari ücretin güncel tutarı 11.402 TL biliyorsunuz. Mesela şu an sizler asgari ücret fiyatını alsaydınız geçinebilir misiniz?
Mümkün değil, mümkün değil. Ben de arkadaşlar gibi değilim. Kirada oturuyorum ama eğer tek başıma yaşamamış olsam, bir de ek iş yapıyorum, çalışıyorum, bir şeyler yapmaya uğraşıyorum, mücadeleye devam ediyorum. Onlar olması mümkün değil. 30 bin lira civarında maaşı olması lazım bir insanın karnını doyurabilmesi için. Ama hayat sadece karnını doyurmak değil ki. Bir insanın bir sürü sosyal etkinliği var, gezmeye ihtiyacı var, eğlenmeye ihtiyacı var. Bunları yapması bu maaşlarla zaten olanaksız.
Mümkün değil, mümkün değil.
Olanaksız.
Derin yoksulluk altında yaşıyorlar. Bunun yukarılar tarafından, Ankara tarafından iyi bilindiğini biliyoruz. Biz çözüm üretmeleri gerekmektedir.
Emeklilerin talebi bu. Bundan başka bir talebimiz yok.
Ve bizim şeyimizi o adamlar belirliyor.
Zaten
Yani 147 bin lira maaş alan insanlar bizim maaşımızı belirliyor. Yani bu çok abes.
Kendi maaşlarına zam yaparken parti gözetmiyorlar. Kabul edenler etmeyenler kabul ediyorlar. Ama emekliye gelince hepsi reddediyor. Olay bu. Bir emekli maaşı, milletvekilinin maaşı 64 bin lira. 73 bin lira da maaş alıyor. Emekli olduğu halde hem emekli maaşı hem de milletvekili maaşı alıyor. Toplam 147 bin lira. Bu hak mı yani?
lütfen emeklilerimizin bir insan olduğunu unutmasınlar. Unutmamaları gerekir.
Bunların da bir yaşama hakkı olduğunu,
Düşünmeleri gerekir.